Hoş geldiniz arkadaşlar.
Eskiden gider altını bir dur.
<laughs> Zehroş'un şarkıları eşliğinde Dan the Man'le ana hikayemize devam <laughs> ediyoruz. En son 3-3'te kalmışız.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Oh. Oh maşallah.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Evet. <laughs>
Paşa paşa, aldım oğlum Mustafa Paşa.
Çok güzel söylüyorsun. Kara Efendi'ye girin bölümü başlıyoruz. Başladık. Ah, alalım mı?
Alalım.
Sen seversin. Bakalım ne var. Ne var bize burada bakalım.
Silah.
Hadi aldım, tamam. Hadi aldık bakalım onu.
Ellerim komik komik, kirlenir ne komik, kirli eller sevilmez, güzelliği görülmez. Kaşlarım bakım ister, hele dişler, hele dişler, uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme, sonra hasta olursun, koşup da doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar koluna, ay diye bağırma, koşup da anneni çağırma. Tombik, tombik.
Bir.
Yunuslar su kuşları, yüzgeçli kanatları. Yunuslar su kuşları, yüzgeçli kanatları. Hep gülümserler bize, hiç çakılmaz kaşları. Hep gülümserler bize, hiç çakılmaz kaşları. Hop dışında denizi, hop içinde denizi, hop dışında denizi, hop içinde denizi. La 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 la, la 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 la. Dalgaya karışırlar, yutkarlar yarışırlar. Dalgaya karışırlar, yutkarlar yarışırlar. Çok uzak kıyılara Çok uzak kıyılara, bizden selam taşırlar. Çok uzak kıyılara, bizden selam taşırlar. Hop dışında denizdir, hop içinde denizdir. Hop içinde denizdir, hop dışında denizdir. Lay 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 lay. Baba, tavuğu alalım mı?
Evet. Alalım. Alacağız da kaçırdık. Alabilirsin.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alalım. Ne yapalım? Şapır şupur şapır şupur yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Şapır şupur şapır şupur yiyelim.
Şimdi de dayak mı yiyeceğiz?
Benim güzel kapkacağım, senden kukla yapacağım. Testereyle testereyim, güç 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 diye çivilerle çakacağım. Tak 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 diye.
Zehroş'un şarkılar eşliğinde bize dayak yiyoruz. Hı. Evet. Heh, bir de tavuk aldık kız yine.
Çıplak ona giydirelim. Bir elbise diktirelim. Bir pantolon, bir de şapka. İşte oldu bir kukla. Pi, pi, Pinokyo. İsmi de olsun Pinokyo.
Sen ne kadar çok şarkı öğrenmişsin ya Zehroş.
Biraz daha var.
Biraz daha mı var? Daha ne olsun be? Hı.
İki uzun kulak, iki uzun kulak, bir fısıltıyı duyar. İki uzun kulak, bir hısımtıyı duyar. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var.
Kimmiş o?
Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuş kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezsiniz adımı, darılırım çocuklar. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim.
Tavşan. Tavşan mı? Tavşan mı?
Yokuşu hızla in, yokuşu hızla çıkar, inişi güçlü inerim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güçlü inerim.
Kimmiş o? Adı ne?
Tavşan.
Ha.
Biraz daha var.
Şarkı mı? Dur maşallah sen bayağı şarkı ezberlemişsin ya.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Aldım onu Mustafa Paşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Ana oraya değmeyecekmiş. Kapıda açtık. Gel şöyle yanıma gel. Gel senin sayende bölümlere geçiyoruz gel. Hop ana aşağı düş. Kız nerede dayak yiyeceğiz acaba? Ana. Aa.
Benim büyük köpük kartını otur dersem oturur, kalk dersem kalkar. Büyür dersem büzülür, süzül dersem süzülür. Eller şap şap şap, ayaklar ram ram ram.
Şap şap şap.
Sığmacığım gelsene, ellerini versene, ellerimizle şap şap şap, ayaklarımızla ram ram ram. Bir şöyle bir böyle dans edelim seninle.
Bayağı da şarkı varmış Zehroş. He?
Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur. Mini mini bir kuş konmuştur, pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı. Pır pır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı.
Ay kız, anam çarpıldık kız. Kız çarpıldık, yine başa döndük, görüyor musun? Hii. Oradan nasıl kaçacağız?
Baba yemeği al, yemeği.
Kız yemeği bırak, şeyden çarpılıyoruz bir. Biliyor musun? Bir de çarpılıyoruz. Oraya geçemedim ki. Oraya nasıl geçeceğiz? Orası biraz zormuş. Maşallah. Yemeği sen yedin Zehroş. He. Buradan oraya yukarıya nasıl çıkacağız? He. He. Bu yukarıya nasıl çıkacağız? O zaman bu gelecek. Bak şimdi. Heh, Allah. Eyvah, kötü oldu. Ah! Aynen. Orada. Ah, kötü oldu. Anladım ama biraz. Vay, kız. Tüh. Başa kadar geldik yine. Başa kadar geldik. Geldik, geldik, geldik. Evet, evet buradan. Bak şimdi. Aman yok şimdi. Bunlar gidince buraya atlıyoruz. Hop. Bir tur daha atlıyoruz. Şimdi bu geliyor, buraya atlıyoruz. Aman olmadı. Yine erkenci davrandık. Yine erkenci. Yine erkenci davrandık.
Mini mini bir kuş donmuştur.
Hop. Şimdi gelsinler, gelsinler. Buraya atlayalım. Ondan sonra öteki tarafa atlayalım. Oradan yukarı bir daha atlayalım. Çok zormuş ya, zor. Sen diyorsun ki tavuğu al. Tavuğa gidene kadar.
Baba. Yağmur var ya, o şarkı neydi?
Yağmur mu?
Evet.
Üsküdar'a giderken.
Eski dağlara giderken altına bir yağmur.
<laughs> Zehroş'un şarkısıyla veda ediyoruz. Söyle bakalım Zehroş. Öteki bölümde devam edeceğiz. Sen şarkını söyle. Arkadaşlara bay bay yapacağız. Hadi. Gel bakalım. Üsküdar'a giderken. Üsküdar'a gidelim.
Gerisini bilmiyorum ben.
Güzel Üsküdar'a giderken aldı bir yağmur.
Gerisini bilmiyorum.
Sonra. O zaman hepinizi öpüyoruz. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Zehroş'un şarkılarıyla beraber bir dahaki bölümde.
Bay bay.
Hadi bakalım.